I want you to know it's okay.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tam 13.000 kupa olduk ve 13.000 kupaya özel bir kutu açılışı yapmak istiyorum. En azından hani biriktirdiğim kutuları açacağım. Öyle çok büyük bir kutu açılışı değil ama gene yani 13.000 kupa için işte denilecek bir kutu açılışı yapmak istiyorum. Şurada kupa yolunda bir tane mega kutumuz var. Ondan sonra Brawl Pass'te 1, 2, 3, 3 tane mega kutu var. Yani 4 mega kutu ve 3 tane de büyük kutu var. Üstüne bir tane de krallığı kostümünü alacağız. Onu deneyeceğim. Bir de marketten Daryl'ın çelik çemberler yıldız gücünü alacağım. Yani güzel, keyifli bir bölüm olmasını diliyorum. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz büyük kutuları önce açayım. Hatta önce krallığı alayım. Krallığı bir deneyelim. Ondan sonra bir büyük kutuları açarız. Sonra Daryl'ın yıldız gücünü alır. Daryl'ı denedikten sonra mega kutuları açarız. Konuşamadım. 6. rütbe ama olsun, bizim amacımız kutu diyorum, kupa kasmak değil yani. Kostümü deneyelim, görelim. Sonra kutulara geçeceğiz. Ada ulan ben şeyi seçmeyi unuttum. Kostümü seçmeyi unuttum. Neyse hemen şu maçı geçelim de. Hatta ben burayı keseyim. Siz direkt diğer maça gelin. Evet, şu an kostümü seçtim. Hatta bir an önce şey yapmak için, maçtan çıkıp kostümü seçmek için öldüm ve bir kupa eksildi. Yani videoda tekrar 13.000 kupa olacağız. İsterseniz hemen maça geçelim ve 13.000 kupa olalım. Ondan sonra kutulara geçelim. Şimdi kostüm açıkçası hani yalana gerek yok, gerçekten güzel bir kostüm. Şu kalkan bir kalksın da daha net görüyorum. Atışları da değişmiş. Güzel. Dur, Jackie geliyor. Jackie gelme. Neyse al, al, o senin olsun. Ya da bırak. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Dur orada. Nerede? Ha tamam, orada bekle. 13.000 kupa olayım, kutu açacağım. Bekle bir dur. Sabret. O Rico bizi alabilir. O yüzden attım. Tamam. Dur bir dur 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 dur. Dur orada. Tamam, aldım. 4 kişi kaldı. Hemen 13.000 kupa olalım da. Yani güzel bir kostüm şu an. Dur, bize dön bakayım. Yani sinirli bir bakış falan atıyor. İyi ya, güzel. Ben beğendim. Emir Pro adam Daryl karakteriyle de Rosa'yı öldürdü galiba, değil mi? Neyse 3 kişi kaldı. Ortada biri var mı? Yok galiba.
Tamam, ortada bende. Gerçi düşük kupalardayım, hemen girsem bir şey olmaz. Gel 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 gel. Tamam, dondun. Güzel. Şimdi bir Daryl kaldı değil mi? O Emir Pro adam kaldı. Aha, o da burada. Gel buraya. Ultim atacaksın. At bakayım ultini. Tamam, don orada. Güzel. 13.000 kupa olduk. Şu an tekrardan olduk. 11 numarasın. Güzel. Hesaplaşma haritasında şey de varmış. Görev de varmış. Tamam. Hemen istersen şuradan bir büyük kutu açalım ya. Belki bir şey çıkar. 65 yazdı. Bir şey çıkmadı. Ondan sonra başka iki tane daha büyük kutum var. 3 ya 54 yazdı. Yok, 40'ın altında yazması gerekiyordu. Kaç? 47. Gene bir şey çıkmadı. Bir şeylerden şanssızız büyük kutularda. Şurada rozet paketi varmış, onu da alayım. Şuradan Daryl'ın yıldız gücünü alayım da. Tamam. Bir Daryl'da deneyelim. Gerçi Daryl denemeye gerek yok ya. Yani bir koruma gibi bir şey veriyor. Ona aksesuar falan değil ki hemen istediğimiz gibi deneyelim falan. O zaman biz direkt mega kutulara geçelim. Ama geçmeden önce video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şuradan bir tane açıyorum. Ve 5 yazdı. Umarım bir şey çıkar çünkü bir şey çıkmazsa yani gerçekten kötü olur. 6 yazdı, bir dakika. Hızlı geçtim ama 6 yazdı. Umarım karakter çıkar. Tıklıyorum. Hadi be, puslava. Yıldız gücü çıktı. Tamam olsun. Yıldız gücü de iyidir. Hiç yoktan iyidir. Şimdi bir tane daha var. Gene 5 yazdı. Ben ümitliydim ya. Bir önceki videoda 7, yok bir önceki videoda değildi. 2 video öncesinde konuşamıyorum şu an. 7 yazmıştı. Gene hani dedim video özel 7 falan yazar. Hatta şu rozetleri alsam mı? Son kutuyu açsam mı? Kararsın şimdi. Kaç dakika oldu? 6 dakika, hatta 5,5 dakika oldu ki bir bölümü falan keseceğim. Şu an 4,5 falan olmuştur sizin için. 4 dakika falan olmuştur. O yüzden ben hani bir maç daha atayım. Öyle şey yapalım. Ya ben bir karakterin falan çıkmasını bekliyordum ya. Hani açıkçası ümitlenmiştim. Kötü oldu şu an. Biraz üzüldüm gibi bir şey oldu. Neyse, Leon'la şey yapalım. Asitli goller değil mi? Aynen. Asitli gollerde bir tek maç atalım. Ondan sonra o mega kutuyu açarız. Olmadı devam ederiz yani. Yani pek bir eksiklik yok. Eksiklik hissetmiyorum. Umutlarım boşa çıktı ama olsun yani. En azından 13.000 kupa olduk. Benim hedefim karakter çıkartmak değil, 13.000 kupa olmaktı. Dur kanka. Alırım seni bak dur. Neyse kaçtı. Al direkt şunu. Güzel. Duracağım burada. Adam gördü beni. Gerçi görmedi. Vurdu da.
Şu an ne bileyim ya. O kadar ümitlenmiştim. Ulan adam da beni aldı. O kadar ümitlenmiştim ben ha. Ben ne ya? Ben ne ya? Video çekmeye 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 artık konuşmayı da unutuyorum. Ya hiç uzatmaya gerek yok. Direkt şuradan açıyorum. Tıkladım ya. Al buradan da 5 yazdı. Ya neden? Yani tek mega kutu açıyorum 7 yazıyor. 6 falan yazıyor. Karakter çıkıyor. Şunları da kime alsam? Yani 4 tane mega kutu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Bunları neye alabilirim? Şimdi bakıyorum. Ne var şöyle? 9'a yükselecek. Hatta bir karakteri de yükseltebiliriz. Ben Penny'i yükselteyim ya. Penny iyi, güzel. Hatta Penny ile oynayalım. Şunları da kime alırız? Bull'a mı alsak? Boğa'ya mı alsak? Ya da başka başka bir karakter almaya gerek yok. Çünkü 500 hani yüksek bir miktar. Ben Bull'u alayım. Güzel. Bull şey oldu. Max'an değil mi Bull? Aynen Bull Max. Ondan sonra bir de şuradan Boğa'yı alayım. Bo da maxlandı. Ulan 500 altın geri verdi. Ulan vallahi üzüldüm ya. Ben öyle hani güzel karakter falan çıkarsın. Bir yıldız gücü çıktı. Yani Allah razı olsun Supercell. Onu da vermeyebilirdi o. Yani bardağın dolu tarafından bakalım. Dur ne yapıyorsun lan? Aynen geç kutunun arkasında daha çok vurayım. Aynen bak. Kutunun arkasında geçtin ve ölmedin. Neyse yapacak bir şey yok. Ben gene bu videoyu atacağım. Çünkü bir videoda, geçen videoda, bir önceki videoda onu da izlemediyseniz kartlara koyuyorum. 3 gün sonra gelir yani en fazla 3 gün falan sürer. Yani bir var o tehlikeli, dur bir sen. Tamam. Şunu şöyle atacağım. Hadi be. Vurmadı. Tamam aldım aldım. Hayır hayır gelmesin. Gelmesin lan. Oğlum bana niye vuruyorsun ya? Hayır ben orada Frank almıyor. Bak kupa düşüyoruz. Sürekli kupa düşüyoruz. Al bir tane büyük kutu açacağız. Bundan da bir şey çıkmayacak. 75 yaz al işte. Vallahi şu an var ya tüm moralim bozuldu niyeyse. Ben hani o kadar ümitlenmiştim diyorum hani bir karakter çıkar, diğerinden yıldız gücü çıkar. Tamam yıldız gücü çıktı eyvallah ama ne bileyim. O kadar mega kutu büyük kutu açtık hiçbir şey çıkmadı ya. Bir de hani para vermeden kendim biriktirdim. Neyse fazla ajitasyon yapmayacağım ya. Çıkmadı işte. Adama tek mi attım la ben? Galiba tek attım. Edgar'ı da aldım. Dur dur dur. Onun yanına yaklaşsana bir. Yaklaşmıyor. Biliyor çünkü aksesuarım olduğunu. Neyse.
Şimdi Colette bize bir şey yapar ya. Ya bizi uğraştırır. Dur gözünü seveyim, vurma vurma. Ha bak, gittiğin gibi geri gel. Yok, geldiğin gibi geri git. Lan konuşamıyorum. Oradan geliyor Nita beni alıyor. Allah Allah. Ha zaten üzgünüm. Ha bir sal da bari hani 3-5 kupa kasalım. Neyse arkadaşlar, moral bozmaya gerek yok. Açıkçası benim biraz moralim bozuldu ama. Bilmiyorum, umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kutu açılışı yaptık ve maalesef şanssız günümüze denk geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şu an sağ tarafta logo görüyorsunuz. Oradan kanala abone olabilirsiniz. Sol tarafta iki tane video var. Onları da izleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Eğlenceli kalın.